Şadoğulları! Torunlarımızın ömrü uzayacaksa sulh olsun diyor.
Torununuzun canına kastetmiş aileyle barış yapacaksınız. Bu herkesin harcı değil.
Aslan beyler Şadoğullarının ömrü billah düşmanıdır.
Gel benimle. Reyhan kaçırıyor. Reyhan! Al Reyhan'la gidin haydi. Gidin buradan. Belki de bu son şansınız.
Miran senin oğlun Hazar.
Mektubu Miran'a verecek misin aslan?
Bu gece bunu bitireceğim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.